Güzel Muhammed. Canım kurban olsun senin yoluna. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Mümin olanların çoktur cefası. Ahirette vardır zevki sefası. Mümin olanların çoktur cefası. Ahirette vardır zevki sefası. On sekiz bin alemin Mustafa'sı. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. On sekiz bin alemin Mustafa'sı. Adı güzel kendi, güzel Muhammed. Şimdi soru cevap kısmına başlıyoruz.
Arkadaşım Erkan, din nedir? İslam'a göre tarifini yapar mısın?
Din, akıl sahibi insanların kendi istek ve arzularıyla yerine getirip iyiliğe ve saadete ulaştıran ilahi bir konumdur, kanundur.
Di, dini hükümler kaça ayrılır? Sayar mısın?
Üç kısımdır, şunlardır: İma, inanç, iman ve ahlaktır.
İman nedir?
Kalp ile tasdik, dil ile ikrardır. Yani Peygamber Efendimizin Allah'tan getirdiği her şeyi kalp ile tasdik etmek, dil ile de açıklamasıdır. Arkadaşım Ali, imanın esaslarını sayar mısın?
Altı tanedir, şunlardır. Allah'tan başka ilah olmadığına, Hazreti Muhammed'in onun kulu ve Resulü olduğuna inanmak, peygamberlerine inanmak, kitaplarına inanmak, meleklerine inanmak, öldükten sonra yaratılışın Allah'tan olduğuna inanmak, öldükten sonra ahiret günü ve dirilmeye inanmak.
Kelime-i tevhid ne demektir?
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Yani Allah'tan başka ilah yoktur, Hazreti Muhammed onun Resulüdür demektir.
Kelime-i şehadet ne demektir?
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve Resulü. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür demektir.
Arkadaşım Görkem, mümin ne demektir?
İnanan demektir. Allah'a ve Resulüne inanan, Resulullah'ın haber verdiği her şeyin doğru ve gerçek olduğunu kalbiyle tasdik eden ve bu inancı diliyle açıklayan insandır.
Kafir ne demektir?
İnkar eden demektir. Resulullah'ın Allah'tan gerçek haber verdiği gerçekleri inanmayıp inkar eden demektir.
Münafık ne demektir?
İki yüzlü demektir. Yani iman etmediği halde iman etmiş gibi gözükendir. Arkadaşım Ahmet, müşrik ne demektir?
Allah'a şirk koşan demektir. Yani Allah'tan başka varlıkları da ilahı kabul eden demektir.
Allah'ın zatı, zatı sıfatlarını sayınız nelerdir?
Altı tanedir, şunlardır. Vücut, var olmak, kıdem varlığının başlangıcı olmamak, beka varlığının sonu olmamak, vahdaniyet bir olmak, muhalefeten lil havadis, sonradan var olanlara benzememek, kıyam bi nefsihi, Allah-u Teala'nın varlığı kendindendir, varlığının devamı da kendindendir.
Subeti sıfatlarını sayınız.
Hayat diri olmak, ilim bilmek, semih işitmek, basar görmek, irade dilemek, kudret Allahü Teala kudret sahibidir. Allahü Teala'nın konuşma sıfatı vardır. Tekvin var olmak, yaratmak demektir.
Arkadaşım Ahmet, meleklerin tarifini yapar mısınız?
Melekler Allah Teala'nın nurdan yarattığı şerefli temiz varlıklardır.
Meleklerin özellikleri nelerdir?
Melekler görünmezler, yemezler, içmezler, gaybı bilmezler, günah işlemezler, nurdan yaratılmıştır.
Dört büyük meleği sayar mısınız?
Ce Cebra Cebrail peygamberlere vahiy ve kitap getirendir. Mikail tabiat olaylarıyla ilgilenir. İsrafil kıyamet gününde suru üflemekle görevlidir. Azrail can almakla görevlidir. Arkadaşım Emrecan, vahiy nedir?
Allah'ın insanlar arasından peygamber olarak seçtiği kullarına manevi bir yol ile dilediğini bildirmesidir.
Büyük kitapları sayınız.
Tevrat Hazreti Musa'ya indirilmiştir, İncil Hazreti İsa'ya indirilmiştir, Zebur Hazreti Davud'a indirilmiştir, Kur'an-ı Kerim Hazreti Muhammed'e indirilmiştir.
Kur'an-ı Kerim'in özellikleri nelerdir?
Lafız olması, Arapça olması, Peygamberimizden bize tevatür yoluyla nakledilmiş olmasıdır.
Arkadaşım Aslı, peygamberlerde bulunması vacip olan sıfatlar nelerdir?
Sıdık, doğruluk demektir. Emanet, güvenilir demektir. Tebliğ, Allah-u Teala'nın gönderdiği dini ve şeriatı olduğu gibi insanlara ulaştırmaktır. Pe- ulaştırmaktır. Fetanet, yüksek bir akıl ve zeka sahibi olmaktır. İsmet, günah ve fenalıktan uzak durmaktır.
Kabir hayatı ne demektir?
Kabir hayatı, insanın ölmesinden baş, başlayarak tekrar diriltilmesine kadar geçen zamana denir.
Kader ne demektir?
Allah-u Teala'nın ilmi ve İradesiyle her şeye kendi özelliklerini vermesi ve bütün varlıkları ve olayları şartları ve sebepleriyle yer ve zamanlarıyla sınırlandırılmasıdır. Arkadaşım Elif, kaza ne demektir?
Allahü Teala tarafından önceden takdir edilen her şeyin takdire uygun olarak gelmesidir.
İslam'ın İslam'ın tarifini yapınız.
Hazreti Muhammed'in tebliğ buyurduğu şeylerin hepsi kalp ile tasdik, dil ile ikrar edip onları yaşamak ve hayatına uygulamaktan ibarettir.
Mükellef ne demektir?
Sorumlu demektir.
Mükellef olmanın şartları nelerdir?
Müslüman olmak, akıllı olmak, buluğ çağına gelmekten ibarettir.
Arkadaşım Fatma, ibadetin tarifini yapar mısın?
Kulluk demektir. Allah-u Teala'ya saygı ve tazimden ibarettir.
İbadetin çeşitleri nelerdir?
Üç çeşittir. Bedeni, mali, hem bedeni hem mali.
Abdestin farzı kaçtır?
Dörttür. Yüzü bir kez yıkamak, elleri dirseklerle beraber bir kez yıkamak, başın dörtte birini meshetmek, ayakları topuklarla beraber yıkamak.
Abdestsiz yapılmayan şeyleri say.
Namaz kılınamaz, tilavet secdesi yapılamaz, ayeti kerimeye el sürülemez. Ar- arkadaşım Beyza, guslün farzı kaçtır?
Üçtür. Mazmaza, ağzı dolu dolu su vermek, istinşak, burna dolu dolu su vermek, cümle bedeni yıkamak, bütün vücudu kuru yer kalmayıncaya kadar yıkamak.
Teyemmüm nedir?
Teyemmüm, temiz toprak veya toprak cinsinden bir şeye niyetle elleri vurup, elleri vurup yüzü kolları meshetmek.
Teyemmümün farzı kaçtır?
İkidir. Niyet etmek, temiz toprak veya toprak cinsinden bir şeye niyetle elleri vurup yüzü kolları meshetmek.
Arkadaşım Kevser, namazın farzı kaçtır?
Altısı dışında altısı içinde olmak üzere on iki tanedir. Dışındakiler hadesten taharet, gözle görülmeyen pislikten temizlenmektir. Necaseten taharet, gözle görülen pislikten temizlenmektir. Setri avret, örtülmesi gereken yerlerin örtülmesidir. İstikbali kıble, kıbleye dönmektir. Vakit, namazı vaktinde kılmaktır. Niyet, namazı niyet etmektir. İçindekiler, İf, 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 iftitah tekbiri, namaza başlarken tekbir almaktır. Yani Allahu Ekber demektir. Kıyam, ayakta durmaktır. Kıraat, namazda Kur'an okumaktır. Rükû, eller dizler erecek şekilde eğilmektir. Sücud, rükûdan sonra secdeye kapanmaktır. Kade-i ahire, namazda ettehiyyat duasını okuyacak kadar oturmaktır.
Hangi vakitte namaz kılınmaz?
Güneş doğarken, güneş batarken ve güneş tam tepedeyken namaz kılınmaz.
Oruç ne demektir?
Arapçada savmdır. Birinci fecirden başlayarak yeme, içme ve cinsi münasebetten uzak Durmak demektir. Arkadaşım Recep, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman ve nerede doğmuştur?
beş yüz yetmiş bir yılında Mekke'de doğmuştur.
Annesinin ve babasının isimlerini söyler misin?
Annesinin ismi Amine, babasının ismi de Abdullah'tır.
Peygamberlik görevi ne zaman gelmiştir?
altı yüz on yılında Hira mağarasında.
Peygamber Efendimiz kiminle evlenmiştir ve çocukların isimlerini sayar mısın?
Hazreti Hatice evlen Hazreti Hatice ile evlenmiştir. Çocukların isimleri de şunlardır: Kasım, Abdullah, Rukiye, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatma. İbrahim daha sonra Hazreti Mariye validemizden dünyaya gelmiştir.
Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Halas eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Halas eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Cennette cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Cennette cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
Şimdi namaz sureleri, şimdi namaz sureleri kısmına başlayacağız.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefi husr illellezine amenu ve amilus Ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr.
Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim tayran ebabil termihim bihicaretin min siccil fecealehum keasfin mekkul.
Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyş. İlafihim ruhleteşşitâi ve's-sayf. Felya'budu rabbe hâzel beyt. Ellezî et'amehum min cu'in ve âmenehum min havf.
Bismillahirrahmanirrahim. Eroeytellezî yükezzibu biddin fezalikellezî yed'ul yetim ve lâ yahuddu alâ ta'amil miskin feveylün lil musallin ellezîne hum an salâtihim sâhûn ellezîne hum yurâûn ve yemneûnel mâûn.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâke kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şânu'eke huvel ebter.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun. La a'budu ma ta'budun ve la entum abidun ma a'bud ve la ana abidun ma abedtum ve la entum abidun ma a'bud. Leküm dinukum veliyedin.
Bismillahirrahmanirrahim. İzâ câe nasrullahi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dinillahi efvâca fesebbih bihamdi rabbike vestağfir innehu kâne tevvâbâ.
Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebin ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Seyasla naran zate leheb ve emraetuhu hammaletel hadab fi cidiha hablun min mesed.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri Hasidin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Programımız burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.